Of, bugün canım çok sıkılıyor. Rusya, bir günlük yerleri değiştirelim mi? Tamam Türkiye, değiştirelim. Oh be, burası çok güzelmiş. Türkiye cennet cennet. Biraz fetih yapalım. Yunanistan, görüşürüz. Ben zaten çok genişim ama gene de bir fetih yapayım. Kazakistan, birleşelim mi? Tamam Türkiye. O, birleştik. Oh, çok genişledim. Biraz daha mı fetih yapsam? Çin, görüşürüz dostum. Ölüyorsun. Püf. Türkiye çok genişledi. Ben de biraz genişleyeyim. Püf, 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 püf. Oh, ben de genişledim. Aa, şurada küçük bir ülke var. Orayı da alayım. Geber. Part iki için abone olup like at.